Selamünaleyküm değerli gönül dostları. Hayırlı olacağını düşündüğümüz bir gayretin içerisine girdik. Yeni açtığımız Gönül Coğrafyamız adlı YouTube kanalımızda
Taif Uluslararası Türk Okulu İmam Hatip Lisesi öğretmenimiz Mehmet Efe hocamızın sunumuyla Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bereketli ömründe yer edinmiş mekanları sizlere tanıtmaya çalışacağız.
Evet, değerli hocamız Mehmet Efe ile beraberiz. Acaba bu çekeceğimiz video serisinde içeriğinde neler var? Bu konu hakkında hocam bizlere bilgi verir misiniz?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli dostlar, bizler ekiple beraber yeni bir yola girdik. İnşallah buralarda görmüş olduğumuz önemli yerleri gezeceğiz, sizlerle de paylaşacağız. İnşallah bizler ibret almak için gezeceğiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetini öğrenmek için de onun inşallah izini süreceğiz. Ey Rabbimiz, bizleri sana kul et, Habibine ümmet, ümmet için hayırlı bir fert, anne babasına hayırlı bir evlat olarak yaşamayı bizlere nasip eyle. Cenab-ı Hak Tevbe suresi ayet yüz on ikide Euzubillahimineşşeytanirracim Ettâibûnel âbidûn vel hamidûne sâihun vel râkiûne sâcidûn el âmirûne bil ma'ruf ven nâhûne anil münker vel hafizûne lihudûdillah ve beşşiril müminin sadakallahul azim buyurmuştur. Allah-u Teala Müslümanların neler yapabileceğini burada bizlere arz ettiler. İbadet ederler, tevbe ederler, hamd ederler ve seyahat ederler buyurdu.
Cenab-ı Hak zamanlar içerisinde mübarek zamanlar yaratmıştır. Ramazan ayı aylar içerisinde mübarek bir aydır. Kadir Gecesi geceler içerisinde bin aydan daha hayırlı bir gecedir. Allah-u Teala bu zamanlardan istifade etmemizi bizlere tavsiye buyurmuşlardır. Allah-u Teala yine mekanlar içerisinde de mübarek mekanlar yaratmıştır. Mekanların önemi içerisinde yaşanan olaylardan, yaşayan insanlardan gelir. Misal Mekke'de Kabe, Medine'de Mescid-i Nebevi, Kudüs'te Mescid-i Aksa, Sina'da Tur Dağı. Buraları önemli mekanlardır. Buralara vardığımızda, oralardaki manevi havayı hissettiğimizde bizler çok şey öğrenir, çok şey anlarız. Kabe'yi ziyaret ettiğimizde bir kimya profesörü bana şunu söylemişti. Hocam, burada ayrı bir enerji var. Buranın incelenmesi lazım. Ben bir kimyacı olarak bunu hissediyorum demişti. Ama bu enerji başka hiçbir yerde yok demişti. Bizler de aynı şekilde bu enerjileri almaktayız. İnşallah gezdiğimiz yerlerde aldığımız enerjileri, aldığımız güzel şeyleri sizlerle paylaşacağız. Biz inanıyoruz ve biliyoruz ki insanlar neyi paylaşırsa o çoğalır. Bizler de gördüğümüz güzellikleri sizlerle paylaşacağız. Değerli dostlar, sefer bizden, zafer Allah'tandır. Sizlere, tüm gönül dostlarımıza gönlümüzden gönül dolusu selam ediyorum.
الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. فبالله كم تستطب القروح، ويبرأ جرح الكثير الجريح، وينشط ذاك السقيم العليل، وقد كان بالسقم دهرا طريح. تقال العثار العظام به، ويغدو الهوى ككبش ذبيح. بذكر الإله تطيب الحياة، تسر أسارير وجه صبيح، تسر أسارير وجه صبيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح.